Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle karşınızdayız. Bugün sizlere nasıl kendimizi mesela uzayda mı, Ankara'da mı, Anıtkabir'de mi, onu nasıl yapılır onu göstereceğim. Hadi gelin başlayalım. Arkadaşlar remove yazdığımız gibi şurada BG çıkıyor. Ona tıklıyoruz. Ondan sonra aratıyoruz. Bu en üstteki remove image background'a tıklıyoruz. Yükleniyor sayfa. Burada upload image'ye tıklıyoruz. Burada fotoğraf arşivi de tıklıyoruz. Şunu koyacağım. Şurada edit'e tıklıyoruz. Burada kendimizi ister uzayda, ister Afrika'da, istediğimiz her yeri gösterebiliyoruz öyle. Mesela ben neredeydi benimki? Buradayım. Şunu seçiyorum. Arkadaşlar buradan Download'a tıklıyoruz. Download image tekrar. Olmuyor diyor. Ama aslında oluyor. Çünkü ikinci yaptım diyor, olmadı. Burada görüntü çıkıyor. Onun üstüne basılı tutuyoruz. Görüntüyü kaydet çıkıyor. <clears throat> Mesela benimki nerede? Arkadaşlar böyle olmuyor. Üstüne tıklıyoruz. Görüntüyü kaydediyoruz. Kaydet. Ben bir yapayım. Tekrar. Init. Download. Arkadaşlar böyle çıkacak. Data yazıyor üstüne. Bunun üstüne tıklıyoruz. Görüntüyü kaydet diyoruz. Şöyle gelelim. Bakın kaydedildi. Ben bunu da yaptım. Arkadaşlar çok zevkli oluyor. Bu tarz videolar istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.